Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hürmetli bacı kardeşlerimiz, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de masalların bir tanesinde, hikayelerin bir tanesinde bizlere bildirir. Bir insan varmış, o insan çok zenginmiş. Hele de zenginliği üzerine Allah Teala bir bilgi vermişti, bir ilim vermişti özüne. Torpağı yığıştırarmış, bir yoldan, bir tarikaydan kalkardı, o torpaktan altın yapardı. Bilirsiniz ki memlekette en pahalı bir şey altındı. O zaman da indi de ve kıyamette çimin. Kalkardı bu insan o torpaktan altın yap, altını sat, parası çok oldu. Parası çok olduğu zaman özel bir məhzən dedikleri, özel bir evleri varmış. O yerlere bırakardı paralarını, o yere bırakardı altınlarını. Belə oldu, günün bir gününde duruptu sarayın üzerinde, millete deyir, baxın mənim nəyim var. Milletin öcünden bu saraydı, millet durup belə baxır, öclərindən ortalarından geçirir, devalar geçirir, devanın da üzerinde bu sandıklar var. Sandıkın da içinde, o boksların içinde ne var? Anahtar var içinde. Bu anahtar ne demek? Bu anahtar her birisi bir evindir. Evin de içinde Allah bilir ne kadar para var, ne kadar altın var. Yani bir boksu, bir sandıkı bir insan kaldırınca ağırına geldi. Bırakırlar özün içinde ne deva üzerine. Deva beli üzerine kaldırıp bir kartı anahtar kaldırıptı. Her anahtar bir evde, her ev içinde hesabı gör. Yok milyon, yok milyar, yok trilyon, belki daha fazla, daha fazla, daha fazla. Onun için bu insan durduğu zaman biraz özü belə baxır millətə, bu kadar param var, keyflənir, özündən ətrafında olan insanlar, qanşlarında olan insanlar, normal fakir hal, yoxsul insanlar və yaxud da normal ortam bir şekilde yaşayan, hayatta yaşayan insanlar belə baxırlar, iki yerə bölündülər. Allah Teala buyurur, bir bölümü, bir sınıf bu insanlardan dediler, keşke Allah Teala verdiği bu insana, ki adı Karun'du, verdiği Karun'a mal mülk, keşke bize vereydi. Eydi. Bu bir bölümde buyurdu. Dediler, elhamdülillah Allah Teala verdiğine biz razıyıq. Biz razıyıq. Aslında cəraşdı insan keyflənməsin o kadar Allah Teala'nın bu kadar çok verdiği sana paraya cəraş dikkatli olasan. Bacı kardeşlerimiz, Allah Teala para verse bize imtihanda sınavdayıq. Paranı alsa bizden, rızkımızı çem etse, hepsimiz imtihanda sınavdayıq. Birisi ayda 3 milyon girir cebine, 3000 dolar koydu girir cebine, başkası ayda boyu boyu 300 dolar girmir cebine. Bu sınavdadır, bu sınavdadır. Bu sabır, bu şükür etse Allah Teala'ya, hakkında kullansa paranı, Allah razı olur özünden, o para bir neden olur girsin cennete.
Bu da sabır etmese, Allah Teala rızkın çem ettiği zaman, imtihana, sınava bıraktığı zaman sabır etmese bilsin ki bu da hasarata gider, Allah etmesin cehenneme gider. Onun gerek kanaat olsun bunda, bunda da şükür olsun. Bacı kardeşlerimiz, Allah Teala ne buyuruyor bizlere? Dir Allah Teala, yer açıldı, yer açıldı. Karun özü malı, özü evi, özü sarayı, özüyle olan insanlar hepsini yer uttu. Bir hasf oldu, yer açıldı, hepsini yer uttu, yer bir daha örtüldü. Bu duran insanlar aynı. Onlar ki böyle temenni edirdiler Allah'tan, dediler ya Rab keşke bize vereydi bunun kimin, Karun kimin. Dediler elhamdülillah Allah Teala bizlere vermedi Karun'un malı kimin. Çünkü bize de bu iş olardı. Bakın bacı kardeşlerimiz, neye sırrı olacağım bu hikayeden, bu masaldan? Para bizi aldatmasın. Para koymasın biz kat'a rahim yapağın, ehletten konuşmayağın. Para olmasın bizde bir neden özümüzü üstün bilağın millet üzerine. Zaten dünya faniydi, para faniydi, saltanat bu masa, bu iscambilimiz, bu hapsi hükümdarlık hapsi faniydi. Yeter ki bir insan bu paranı hakkında kullansın. Bu paranı hakkında kullanılmak nedir? Allah'a hamd şükür edesen, bu paranı halalından kazanasan, halalına veresen, zekatını veresen, xeyrini veresen, bu para bir neden olmasın, tekebbür yapasan, diyesen ben insanların daha üstünem, o zaman Allah beni seviyor, başkasını sevmiyor. Bacı kardeşlerimiz, bu bölümümüzün sorusu odur ki, Karun'un masalı, Karun'un hikayesi hangi surada gəlibdi? Göndərə bilsiz bu soruya cevabınızı üçlü adınızla beraber. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.